Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Doktor Yaz yani Pınar'ın yeni partneri arkadaşlar Arka Sokaklar dizisine dahil oluyor. Biliyorsunuz yeni bölüm fragmandan da anladığımız kadarıyla Metin Hüsnü Çoban tarafından vuruluyor ve merak etmeyin arkadaşlar, Metin ölmeyecek. Yeni sezonda da diziye devam edecek. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Metin'in iyileşecek. Metin'i iyi edecek kişi ise arkadaşlar Doktor Yaz olacak. Dizimize dahil olduğunu daha önceki videolarımda belirtmiştim arkadaşlar ama bir türlü konularıyla bağlaşamamıştı. Metin konusu ile bağlanacak olan Doktor Yaz Arka Sokaklar dizisine dahil olacak ve Pınar'ın partneri olacak arkadaşlar. Bu durumda da anladığımız kadarıyla Ali Komiser'in Arka Sokaklar dizisine tekrardan gelmesi çok zor görünüyor arkadaşlar. Ama Mesut Komiser için aynı şeyi söyleyemeyiz. Önümüzdeki sezon büyük bir ihtimalle arkadaşlar Mesut Komiser yani Şevket Çoruh Arka Sokaklar dizisine dahil olması bekleniliyor. Arkadaşlar bunu buradan belirtmek istiyorum. Arka Sokaklar dizisine ait de yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.